Selamlar herkese. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz ve burada kılıcı saplanmış bir portal var gördüğünüz gibi. Buraya bu portalı ben şuradaydı zaten. Geçen bölüm gitmiştik Nether'a. Gazabımızda yaşamıştık. Ee, buraya hem taşıdım hem güzel bir build çıkardım ve güzel bir şeyler yaptım. Ee, Şimdi şu an üzerimde eşyalarım yok. Eşyalarım köyde, onları almaya gitmeden önce şunları göstermek istiyorum. Buradaydı galiba, evet. Şöyle oyunun sesini biraz kısayım. Bayağı açık çünkü. Şöyle. Burada köylülerden aldığım şeyler var. Fakat ya ben bir geçen e, video çekiyordum aslında. Bu bölümü çekmek için uğraşıyordum. Fakat yanlışlıkla bir köylüye vurdum. Sonra hepsine şey yaptım. Fiyatlar falan yükseldi. Hepsini öldürdüm işte. İki tanesini bıraktım. Sonra diğerlerini yaptım. Onu, o iki öldürmediğimi öldürdüm. Bir şeyler yaptım gene. Derleyip toparlamaya çalıştım. Ama önceden bunları almıştım. Bunu kazıkken aldım. Kazık parayla almıştım. Şimdi acaba ne kadar, onlara bakmaya gideceğiz. Burada güzel büyülerimiz var. Bir de şurada e, büyü masamız var. Buraya da az sonra güzel bir build yapacağız. Ee, üzerimdeki şöyle göstermek gerekirse şunlara ben bundan büyü bastım. O yüzden böyle, ama gitmeden önce şöyle bir uyuyalım. Evet, sabah oldu. Şunu da kapatamadım ha. Şimdi şöyle bir köyümüze de gidelim. Evet, köyümüze de geldik ve ben buraya güzel hepsini kapattım. Ee, kapatmamın sebebi şuradan eşyalarımı bir alırsam, bu değil. Ee, şu, şu bir de şu. Şunu alalım gene. Bir de şuradan biraz zümrüt alalım. Biraz yemeğimi de alayım. Başka bir eşyam, şunu da alalım. Başka bir eşyam yok gibi ama şu örsü de alayım ben. Çünkü lazım olacak. Şimdi içeriye girelim. Ve burada gördüğünüz gibi e, bayağı bir köylümüz var. Burada bunu da şey zombiye çevirdim. Bu fiyata satıyor. Burada aletçimiz var. Hepsi bir gördüğünüz gibi. Sadece bir fiyatına elmasları alabiliyor. Elmas, e, kürek ve balta falan alabiliyoruz. Bunların hepsi de bir. Bu da aynı şekil. Hepsi bir. E, bu da bu tamir köylümüz. Yok, bu değil. Hangisi tamir köylümüz? Bu mu? Bu da değil.
Heh, bu tamir koymuyoruz. bire satıyor. Gördüğünüz gibi bir kitaba bir de bir şeye bire satıyor. Evet, şunu kapatma. Bu da keskinlik beş. Şuradan bir tane alalım hatta. Bize lazım olacak. Hatta bir tane daha al. Çünkü baltaya da basarız. Ee, başka ha, kırılmazlık alacaktık. E, kırılmazlık alabildiğin kadar al ya. Lazım olacak çünkü. Bir de iki, Allah attım yanlışlıkla, şunu alayım ben. Aldım galiba. Ee, başka bu sen ne satıyorsun? Koruma üç. Senden de alacağız. Birkaç tane alsak yeterli olur herhalde ya. Kitabımız bitti çünkü. Bakayım. Ee, şurada elimde kaldı. Şuradan e, birazcık kitaplık alalım. Çünkü e, biraz kitap lazım. Şurada şöyle yukarı çıkalım. Hepsinin baltamda kırıl, e, verimlilik var mı acaba? Varmış. Güzel. Hızlıca kıralım şunları da. Ee, şöyle elde edelim. Biz hangisindeydik? Şundaydık. Sen de koruma, verimlilik dört, pardon, savurma bir. Bundan da e, iki tane alacağım çünkü kılıcıma basmak için. Ya bu bölüm genellikle büyü işleriyle uğraşacağız. Başka e, bir şey yapmaya gerek yok. Ya şunu da teker teker alıyorum ya. Şöyle bu kadar yeterli olur ya. Üstüme dolu çünkü. Başka var mı orada? Var birkaç tane daha. Ee, şöyle biraz acıkmışım bu arada. Şöyle şunları biraz atayım buraya. Çünkü daha belki bir şeyler alabiliriz. Şöyle yemeğimizi de yiyelim. Allah, yanlış oldu. Şunu alacaktım ben. Tamam. Şöyle yemeğim yemeğimizi de yiyelim. Konuşamadım. Tamam, yemeğimizi de yedik. Sen ne satıyordun? Koruma. Bunu lazım değil artık. Keskinlik beş de lazım değil. Ee, dikenler üç de lazım değil. Çünkü evde de ben almıştım. Başka bir şey lazım değil. Bir de ipeksi olabilirdi ama çok gerek duymadım. Şöyle şuradaki şeylerimizi de alalım, büyülerimizi. Şu bunları atacağım. Bunlar e, zümrütleri atacağım çünkü lazım değiller. Bu genelde zaten zümrütler burada işe yarıyor. O yüzden oraya bıraktım. Ve bir evimize gidelim. Kılıcımız da buradan gözüküyormuş bu arada. <laughs> Güzel gözüküyor. Ee, artık şuraya var ya, ray sistemi mi çekeceğim? Elitra olmadan artık. Çünkü oraya git gel git gel çok yoruyor insanı artık. Bir de iki dakika sürüyor. Sonra Sıkmaya başladı yani beni. Evimize de geldik. Bu arada ben bu örsü buradan almıştım galiba. Bakayım, evet buradan almışım. Hop, yalnız bir takılma girdi. Şunu da kapatalım. Şunu koyalım buraya. Şimdilik bizim burada da şeylerimiz var. Ee, şimdi ne yapalım ne yapalım. Vallahi şu an aklım karıştı. Ne yapacağıma dair şey gelmiyor aklıma. Şuna da bir sandığa atayım ben. Üstümüz karmaşık olmasın. Sandığa atabildiğim kadarını attım. Şimdi bu ikisine verimlilik dört, kırılmazlık üç varmış. Bize iki tane verimlilik dört alalım şuradan. Ee, kırılmazlık, ha, verimlilik dört. Şuna da bir verimlilik beş yapalım. Ee, verimlilik dört, verimlilik beş. Şunu da yapalım şöyle. Ve bizim seviyemiz sıkıntı biraz. Olmadı ben bir şeyler yaparım. Sıkıntı değil. Ee, bunlar verimlilik beş oldu. Şimdi bunda verimlilik dört varmış. Tamam, verimlilik dört üstümüzde var. Bu verimlilik dört basamadım. Verimlilik dördü buna basalım. Sonra bir de kırılmazlık iki basalım. Evet, kırılmazlık. Aslında yanlış yaptık sanki biraz. Neyse hadi bunu da basalım. on üç seviyemiz kaldı. Hop, şunu buraya alalım. Şimdi kılıcımıza geldik. Şöyle gerekli büyüleri biraz üstüme aldım. Ee, şimdi kılıcımıza basacaktık. Alevden çehre var. Ama buna basmadan ya da şöyle keskinlik beşi basalım ilk önce. Keskinlik beşimizi basalım. Kaç oldu bu? Artı on saldırı. Ee, bizim iki tane savurma vardı. Savurma bir. Yok, bu değil. Tamir değil. Bir tanesi bu. Diğerini de diğerini de buldum. Şöyle şunu birleştirelim. Şöyle olsun. Şunu da şöyle basalım. Savurma iki. Bunda da oldu. Şöyle tamir de basalım diyeceğim. Tamire büyümüz yetmiyor. O zaman akşam da oluyorken ben şöyle hızlıca bir seviye bir kasıp geliyorum hemen. Ee, evet tekrar geldim. Şöyle altmış üç seviyeye oldum. Olabildiğim kadarıyla artık yapabileceğim bir şey yok. Bu kadar olabildim. Ee, buna bir tamir basıyorduk en son. Tamirimizi basalım. Bir de buna kırılmazlık vardı şurada. Kırılmazlık üç öldürdüğüm köylülerden almıştım ben önceden. Bu tamam. Buna bir tamir basacağım. Şöyle tamir, tamir, tamam. Bu tamam. Buna da tamir basalım.
Buna da tamir bastık ve hepsi tamir oldu ve fullenmiş olduk sayılır. Bir kılıcımıza ben süpürücü kenar falan da var. Onları da basarım ama şu an büyü elimde yok. Büyük ihtimal onları elimde kitapla giderim büyü masasında, e, bir şeyler artık çıkarmaya çalışırım. E, şimdi zırhlarımıza şöyle alalım. Şimdi sökülecek zırhlarımız bu güzel. Bunu sökmeye gerek yok. E, bunu da sökmeye gerek yok. Bunu da gerek yok. Ama bu kafalığı sökelim. Şuraya koyalım. Bunu sökelim çünkü onun büyüsü o kadar iyi değil. Bize buradan bir tane kırılmazlık, e, koruma üç. Bir tane alalım şuradan. Bir tane değildi pardon. İki tane alalım. Bir tane daha alalım şuradan. Şöyle, e, buna kırılmazlık tamam, bu tamamdır. Buna koruma dört oldu bu. Ha, bir de dikenler basacağız onu unutmadan. Bir de bize e, kırılmazlık mı yok bunda? Evet, kırılmazlık bir de tamir. Tamirimiz elimizde var mı? Yok galiba. Onları aldıktan sonra ben basarım. Video arası, çünkü videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Bu da böyle olsun. Yani, yani buna da basalım şöyle. Koruma dört var şurada. Onu basalım. E, kırılmazlık üç var. Yani büyümüz yetmiyor. Artık akşamda olmasına çok var. O yüzden ben pek uğraşmak istemiyorum. Şöyle sıfır elmasa, e, sıfır artık her şeye böyle gördüğünüz gibi full set olduk. Full elmas eşyalar elde ettik. Ve bir zümrüte çok güzel büyüler elde ettik. Gördüğünüz gibi koruma dörttür, tamirdir en önemlisi. Verimliliktir, kırılmazlıktır. En önemli büyüleri böyle elde ettik. E, o zaman şöyle şuraya da güzel bir build çıkarmamız vardır diyerekten ben şöyle başlıyorum. Size böyle uzaktan çekim göstermek isterdim. Ama gösteremiyorum. O yüzden aklımda güzel bir build fikri var. E, build değil de böyle etrafı kapalı bir şey yapmayacağım da güzel bir şeyler yapacağım. O zaman başlayalım.
Evet gençler, gördüğünüz gibi buraya böyle sanki büyü ya hani kaldırmış böyle bir şeyler yaptım işte kafama göre. Aslında şuraya da bir tane daha kırdım yanlışlıkla. Şuraya da bir tane daha böyle şöyle tekli koyabilirdim aslında. Ama şimdilik böyle kalsın. Bu arada bu otuz. Şöyle göstermek gösteremiyorum. Bunu da gösteremem. Nasıl gösterebilirim? Şöyle evden kitap alıp geleyim. Şöyle geldim. Buraya tıkladığım zaman böyle gördüğünüz gibi otuzluk şeyler gösteriyor. Bu arada şunu yapıp basabiliyor muyum? Basamıyorum. Kırılmaz güzel. Onu alabiliriz. Ha bu arada şunu göstermek gerekirse şöyle şunu iki numaraya alalım. Bunda ipeksi, bir de buna ipeksi çıkardım bundan iki tane ve buna bastım. Evet, böyle bir videomuz oldu. Ve bu sefer Nether'a gidince artık ölmüyorum, merak etmeyin. <laughs> Çünkü e, zırhlarımız güçlü olduğu için bir şey olmuyor. Evet, bu bölümde böyle oldu. Güzel büyü bir şeyler yaptık kafamıza göre. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.